4-5 seneden beri geliyor. Memnunuk. Sabah gidiyor 5'te geliyorlar. Akşam 5'te geliyorlar. Kaçta gidiyorlar la? 7'de 8'de gidiyorlar. Ben gitmiyorum, ben çocuklara bakıyorum. Ben yapamam ki. Nasıl yapayım? Nasıl çıkayım dağlara ki? Rahatsızım. Yeterli olmasa da oluyor işte. Ne yapacağım? Mecbur geçinip gidiyor işte. Davulcular da yok aslında. Aptallar böyle çalgıcılar geliyor, yapıyor. Başka ne yapacak ki? Fındıkta dışında elmaya giderler, pancara giderler, çapaya giderler, şeker pancarına, ereye giderler, kayısı işine. İşte bunları yaparız biz. Başka tarla yok, takım yok. Bizim aslımız Osmaniye, Adana. Kahramanmaraş Elbistan'da kalıyor biz. Deprem oldu ya. Depremde işte evler yıkıldı. Evimiz yoktu ya, şeyimiz vardı, kirada kalıyorduk. Yıkıldı. Bir şey kalmadı. Sadece bu çadırın içinden hariç bir şeyimiz, bir kuru canımız, başka da bir şeyimiz yok. Vallahi çoğu depremde geldi. Biz Kahramanmaraş Elbistan'dan geldik yalnız. Bu çadırın bu taraftalar, biz Elbistan'da geldik.
Yani abi misal nasıl diyeyim yani kimi yer yani engin, kimi yer yani rampalı olduğu için yani tehlikeli işlerle uğraşıyoruz açık açık kalırsa yani. Ama yani kendi halkımızın işi olduğu için de yani seve seve yaptığımız bir iş yani. Osmaniye hemen deprem bölgesine geldik yani. Sabah 8'de giriyoruz, saat akşam 5'te çıkıyoruz arada. Yani belediyenin yaptığı hizmetler var yani, yok demeyelim ama yani şu yani çok da iyi yani bir şeyimiz yok yani. Tayla banyo yani kendi evin gibi olmaz yani hiçbir yer. Çadır hayatı. Yeme içmemizi kendimiz karışıyoruz ama mesela duş ve lavabo, WC hizmetleri belediyede ama yani tam hizmet yok. Mesela kadın ve erkekler aynı bir yerde yani tuvalete giriyor. Bu yörüngesi kötü yani. Ha bayan ama mesela banyolar ayrı ama erkek ve bayan tuvaletleri bir yani. Ondan dolayı yani fazla öyle iyi bir şey yani yörüngesi yok. Ha, ama en son ayrıldı yani 2 haftadan beri birdi yani şimdi ayrıldı. Çocuklarımıza yani Giresun Belediyesi ve özel idare yani bir düzene kurduğu için yani mesela hepsi yani özel eğitime gidiyor yani burada. Mesela sabah ve akşam mesela bırakıyorlar yani buraya. Yani eğitimdeler devam yani okuma yazması olmayanlar. Bayanlar da olsun yani erkekler de olsun yani mesela yaşı geç de olsa yine yani eğitimleri sağlıyorlar. Eğitim düzeyi 10 numara yani. Ona kadar yani bu da yapılan işlerden. Onu söyleyebilirim. Ya tabii ki zor abi yani sonuçta yani gittiğimiz yer yani kolay bir yer değil. Yani çoğu yer rampa. Mesela bazen düştüğümüz oluyor yani yaralandığımız oluyor. Uçurum oluyor yani. Ama yani elimizden geldiğince yani yapmaya çalışıyoruz yani. Ya ama zor iş bir iş yani. Emek isteyen bir iş. Kendi yani Osmanlı'mız yani yer fıstığı meşhurdur. Oradayız yani. Mesela zeytin zamanı zeytine. Mesela Diyarbakır'a karpuza gideriz devamlı. Isparta'ya elmaya gideriz. Adana'da karpuz işlerimize gideriz yani çoğunluğu. Yani çoğunluğu işlerimiz yani Akdeniz'de bizim. Yani Karadeniz'de sadece bir fındık işimiz var. Ama çoğu yani Akdeniz bölgesinde.
10 senedir yapıyoruz. Gönüllü geliyoruz zaten. Her sene geldiğimiz için. Antalya'da geldiğimiz için bir ay kalıyoruz. İzin alarak geliyoruz yani. Burada da değerlendiriyoruz. İş veren yerde kalıyoruz yani. İşveren bize yer veriyor. Evdir, banyodur, her şey onlara ait yani. Sıkıntı yok. Elektrik, su, her şey onlara ait. 15 kişi geldi.
Fındığa 3 yıldan beri geliyorum. Vallahi sabah 8'de gidiyoruz, akşam 5-5.30'da çıkıp geliyor. Yomyamızı alıyoruz. Buradan kendimiz anlaşıyoruz işverenlerle. Yani devletin bir bağlantısı yok. Tabii devletin açıkması olduğu bir fiyat var. Bizim de belli bir üstüne de 5-10 kuruş halk kendi razılığından koyuyor. Yani mesela örnek vereyim 500 lira yomaysa 50 lira da adam koyuyor, üzerine bırakıyor. 500, 550, 600 bu ara gidiyoruz. Ona da karnımızı zor doyuruyoruz. Bir yağ tenekesi olmuş 200 lira. Zepse almış başını almış gitmiş. Tavuk almış başını gitmiş. Eti kilosu olmuş 400 lira. Kurbandan kurbana bir et görüyorduk. Onu da görmez olduk. Valla bu yeri belediye bize gösterdi. Sağ olsun Giresun Belediyesi'nde. Allah razı olsun. Buradan onların sayesinde önce Allah sonra Karadeniz halkından ekmek yiyor. Koşullarımız nasıl olsun? Banyo şartlarımız zor, su şartlarımız zor. Akşam geliyor, tuvalet sorunlarımız var. Bu halk, bu belediyemizden ne istiyoruz? Bu gelen işçilerimize bir yer, müsait bir yer yapıp da konteyner yapsalar daha güzel. Herkese bir konteyner verseler. Herkesin banyosu içinde olur, lavabosu içinde olur. Aynı depremzedeler gibi. Burada bir sürü insan var. Adıyamanlısı var, Urfalısı, Diyarbakırlısı, Maraşlısı, Anteplisi. Herkes var. Herkes rızkına gidiyor. Allah yardımcısı olsun. Ben Maraşlıyım, Nurdağlı. Gaziantep Nurdağ. Deprem bölgesindenim ben. Evler gitti, barklar gitti. Halktan yardım ederlerse bekliyor, etmezlerse beklemiyor. Allah razı olsun herkesin de. Başka da bir diyeceğim yok.
Evet, buraya her sene geliriz, yılda bir defa. 200-300 tane işçi gelir Adıyaman'da, Adana'da, Kahramanmaraş'ta. Ha, böyle günübirlik işlere gideriz, çalışırız. Evet, gidiyoruz. Turizm işi, bahçe işleri, geri dönüşüm, o tür şeylerle. Belediye bizi buraya yönlendirdi. Sağ olsun belediyemiz bizi burada durduruyor. İşe günübirlik gidip geliyoruz. Ufak tefek bir şeyler kazanıyoruz. Ailecik abi, doğru, ailece geliyoruz, çalışıyoruz işte. Adana Ceyhan'dan geldik. Misal sabah bizi alırlar bahçe sahipleri 7.45 gibi filan. 8'de işbaşı yaparız. Sonra da 8'den işbaşı yaptığımız zaman da 5 gibi de mesaimiz biter. Ondan sonra araçlarına da eve getirir. Bahçeden eve getirdikten sonra yemeklerini yerler. Ondan sonra diğer sabaha hazırlık yaparlar. Ondan sonra tekrar bahçeye başlarlar. Devam ederler. 3-4 gün, 5 gün, bir hafta örnek veriyorum. Bahçeyi devam eder, bitirirler. Ondan sonra da ücretlerini alırlar. Memnunuz Allah'ımıza şükür. Ufak tefek bir şeyler kazanıyoruz.